Olay Topraklık Mahallesi 571 sokaktaki 29 numaralı apartmanın 5. katında dün akşam saatlerinde meydana geldi. İddiaya göre DE'nin evinde buluşan 15 yaşlarındaki lise öğrencisi RŞE, ENU, HBA ve HG çakmaklarla doldurulan gazın bulunduğu küçük tüplerden gaz çekmeye başladı. Gençler çakmak gazını içlerine çekerken iddiaya göre içlerinden birisi sigara yakmak istedi. Gencin elindeki çakmağı alevlendirmesiyle birlikte odaya dolan gaz büyük bir gürültüyle patladı. Patlamanın şiddetiyle evin odasındaki camlar kırıldı. Odada bulunan RŞE, ENU, HBA ve HG vücutlarının çeşitli yerlerinden yanarak yaralandı.
Ya fotoğraf çekmeyin ya.
Patlamanın ardından vatandaşların ihbarı üzerine olay yerine itfaiye, ambulans ve polis ekipleri gönderildi. Kollarında, yüzlerinde ve göğüs bölgelerinde yanık oluşan biri kız, dört genç ambulanslarla Denizli Devlet Hastanesi acil servisine kaldırılıp tedaviye alındı. Patlamanın ardından odaya giren itfaiye ekipleri gaz tüplerini patlamaya karşı kontrol etti. Odanın içinde inceleme yapan polisler çok sayıda çakmaklara gaz doldurmakta kullanılan tüp buldu. Olayla ilgili ise soruşturma başlatıldı.